Fiyat açısından bakacak olursak, Invisalign şeffaf plak ortodonti tedavisi ya da metal braketlerle yapmış olduğumuz geleneksel ortodontik tedavi özünde aynı amacı hedeflemektedir. Dişleri hareket ettirmek. Aslında bu soruyu velilerden de sıklıkla duymaktayım. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavi uygularken diş teline nazaran hastalarımızın konforunda herhangi bir endişe verici durum olmayacağını, yani braketler bulunmadığı için dolayısıyla kopması, düşmesi gibi durumların gözlenmeyeceğini bahsediyorum. Sistemde diş telinde kullanmadığımız için diş telinin dudağınızı veya yanağınızı sürtünmeye bağlı tahriş edebilme ihtimalinin olmayacağını anlatıyorum. Ayrıca diş fırçalama ve beslenme alışkanlıklarınızın da değiştirmek zorunda kalınmayacağını ve seanslarımızın kısa süreceğini açıklıyorum. Tüm bunları düşündüğünüzde, bunu da sağlığınıza yapacağınız estetik ve fonksiyonel güzel bir yatırım diye değerlendirdiğinizde maliyetlerin birbirine yakın olduğunu söyleyebilirim. Invisalign şeffaf plak ortodonti tedavisi ile tıpkı diş tellerinde de yapabildiğimiz gibi basitten karmaşığa kadar geniş bir yelpazede ortodontik tedaviyi uygulayabiliyoruz.